Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi akşam için fikrimi değiştirdim. Çorba yerine pırasalı börek yapacağım tepside. Ee, sizlerle beraber yapmak istedim. Size de fikir olsun diye. Malzemelere gelecek olursak bir çay bardağı su, bir çay bardağından, e, yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ve zeytinyağı karışımı, yarım çay bardağı süt, bir tane yumurta, bir pakette e, kabartma tozu kullanacağım. İç malzemesine gelecek olursak da pırasa ve havucu ben kullandım sadece. Birazcık salça, tuz, pul biber, karabiber, bunların hepsini güzelce kavurdum. Dilerseniz tavuk ve kıyma da koyabilirsiniz. Tavuklu da çok güzel oluyor, kıymalı da çok güzel oluyor. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Hani suyunu çektikten sonra altını kapatıyorsunuz. Ben buzluğa yapıp atmıştım. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Sonradan da çıkarıp kullanabilirsiniz. Taze taze de yapabilirsiniz. Yufka sayısına da gelecek olursak bu borcamı da hiç yapmadım şimdiye kadar. Ee, sardıkça bakalım kaç tane yufka gidecek. Bütün malzemeleri bu kapta kar- karıştıracağım. Rulo şeklinde sararak e, tepsiye döşeyeceğim. Şimdi tüm malzemeleri ekledim. Kabartma tozunu da koyacağım. Şunu bir ikiye açıyorum. Güzelce çırpıyorum. Benim iç malzemem biraz fazla ama bunu ben buzluğa sarıp koyacağım. Normal tek tek börek olarak. Şöyle. Tüm malzemeleri çektim. Güzelce şimdi iç harç olarak dökebiliriz. Bu şekilde iç harcından her yere gelecek şekilde birazcık daha koyabiliriz. Sonra bu şekilde. Şimdi bu parçayı bu şekilde yerleştirdim. Diğer tarafları da yapıp bitmiş haliyle tekrardan paylaşacağım size. Evet, böreğim hazır. Dikkat ettiyseniz ben birazcık aralarını hafif boşluk bıraktım. Çünkü aralarının da pişmesi için. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Bir saat buzdolabında bekleteceğim. Sonra da önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında yaklaşık bir yirmi dakika falan pişireceğim. Çünkü içini böyle çeke çeke pişmesini istiyorum. Sonrasında da yüz seksen dereceye alıp kızarmasını sağlayacağım. Dediğim gibi daha önceki storylerde de servise sunmadan önce bir iki saat, yani hadi bir saat önce pişirirseniz, iki saat belki fazla gelebilir ama size bir saat önce pişirirseniz emin olun böreğiniz daha lezzetli olur. Gerçekten pırasa çok zor soğuyor. Bu da e, lezzetini anlamıyorsunuz hani. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Denediğiniz zaman benimle de video olur, görsel olur paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Böreğim fırından çıktı. Şimdi hep beraber birazcık dinlendi ama yeni çıkarmadım. Birazcık soğumasını bekledim kesmek için. Size de göstereyim diye şöyle.
Şöyle bir dilim çıkarmak istiyorum. Size gösterebilmek için. Hemen kestiğim dilimi çıkaralım bakalım. Birazcık şu. Arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çıtırtısı harika bir börek oldu.